Net arttırmanın en güzel yolu olan Artı Net kanalına hoş geldin sevgili dostum. Kimyasal türler ve türler arası etkileşimler 9. sınıfımızın 3. ünitesi. Bu videomuzda kimyanın TYT kısmına devam ediyoruz ve moleküllerin adlandırılması meselesini aydınlatmaya karar verdik. Şov başlasın. Nerede kalmıştık? Bir önceki videomuzda kovalent bağlar nasıl meydana gelir? Bunları neye göre birbirinden ayırıyorum? Polar veya apolar olmak üzere bunlardan bahsettim. Hangi elementler kovalent bağ yapar? Bunlardan söz ettim. Kovalent bağlarla bir araya gelmiş yapılar, yani moleküller nasıl Lewis gösterimiyle gösterilir ve bu arkadaşların kaç tane bağ yapıp yapmayacaklarını Lewis gösterimi bana nasıl anlatır, bunları da çalıştım. Çok önemli meselelerdi. Şimdi ise artık çileğini pastanın üzerine koyacağız. Yani bu moleküllerin adlandırılması meselesini anlatacağız bu videomuzda. Yani işimiz moleküllerle. Benim bu videoda anlatacağım kurallar, adlandırma teknikleri sadece ve sadece molekülleri adlandırmak için geçerli. Yani ben bunu her gördüğüm yapıya uygulayamam. Önce molekülü tespit etmem lazım adlandırma yaparken. Buraya lütfen dikkat edin. İyi hocam da biz şimdi molekülü nereden bulacağız falan diye düşünme sakın. Molekülü zaten bir önceki videomuzu izlediysen görünce şıp diye tanırsın. Eğer izlemediysen kısaca anlatayım. Ametal atomlarından meydana gelen bir yapı varsa bor ve silisyum da buna dahil, onlar da yarı metal. Böyle yapıları gördüğümüz zaman yapıştıracağız. Diyeceğiz ki bu moleküldür. Çünkü bu yapı elektron ortaklaşmasıyla meydana gelmiştir. Kovalent bağlarla bir arada durmaktadır burada atomlar. O yüzden bu yapılara molekül diyebiliyoruz rahatlıkla. Dolayısıyla ametal göreceğim ki ve onun yanında bor ve silisyum da olabilir. Molekül olsun. Yani sadece ametal, araya metal falan katınca kafanız karışmasın. Hepsinin ametal olmasını istiyorum. Araya metal falan karışırsa adlandırma kurallarım da değişecek. Hepsi ametal olursa buradaki kurallarla çalışacağız. İyi hocam kural kural anlatıyorsun da artık ver şu kuralları ya diye düşünen varsa verdim gitti. Kural 1. Sayıları bil. Hocam biz zaten sayıları biliyoruz, böyle kural mı olur diye düşünme. Biz sayıları bileceğiz. Adlandırırken önce sayıları söyleyeceğiz. Çünkü bu sayılar Latince, biraz Latinceye girmemiz lazım. Bir yerine mono, iki yerine di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka. Bu arkadaşları kullanacağız sayı yerine. Öyle 3 tane hidrojen falan şeklinde anlatmamamız gerekiyor adlandırmalarda. O yüzden kuralımız, birinci kuralımız sayılarla ilgili. Ben zaten adlandırırken önce sayıyı söyleyeceğim. Daha sonra elementin adını söyleyeceğim. Daha sonra tekrar başka bir element varsa onun sayısını ve adını söyleyeceğim. Yani önce sayı, sonra adı. Bu şekilde gidiyor iş. O yüzden kural 1, sayıları bil. Peki bu sayıları nasıl ezberleyeceğiz hocam biz falan gibi düşünüyorsan hiç ezbere gerek yok. Ben sana burada birkaç serbest çağrışım verebilirim ama hiçbir anlamı yok. Sen eğer bu sayıları alıp yazarsan bir kenara ve soru çözersen, adlandırma yaparsan En güzel bilgi çözümle birlikte pekişmiş olan bilgidir. Zaten ezberlemiş olmuyorsun. O zaman aklında kalacağını göreceksin soru çözümünde kullanırsan. Ama İngilizce isimleriyle aklında tutabileceğini zaten sen de görürsün. Nona yerine nine yazabilirsin. Oktay'ı biliyorsun. Oktet kuralı, oktet kuralı diye vık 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 anlatıyorduk. 8 kararlılığına ulaşmaktan bahsediyorduk. En dış katmanda 8 olursa oktet kararlı olur deyip duruyorduk. Demek ki okta da 8'i anlatıyormuş. Oktet de o yüzden oradan geliyormuş yani adı. Bunu da anlamış oldun. Hexa yine hepta ile çok karıştırılır. Eğer İngilizce'de 6'i hatırlarsan hexa'da da böyle K ve Z aslında X harfinden gelir. Dolayısıyla bunun 6 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsin. İşte penta ile tetra çok karıştırılır. Ben genelde bir çorap markası var. Oradan pentanın olduğunu hatırlıyorum. Şimdi hocam çorapla ne alakası var pentanın diyorsan aslında o çorap markasının adında da böyle pentli bir şeyler var ve sen çorabı giyerken önce 5 parmaktan geçirirsin. Oradan aklımda kalıyor yani 5. Ama dediğim gibi bunların hiçbir önemi yok. Çünkü soru çözersen zaten kolaylıkla oturacak. Eğer şimdi burada çözeceğimiz sorularla da oturmazsa sonra bunun için sana ayrı video çekerim. Geçelim ikinci kurala. Kural 1, sayıları bil. Kural 2, adı ne ki? Adını söyleyeceğiz. Önce sayısı sonra adı. Peki bu adlandırmaları nasıl yapacağız hocam? Eğer ametallerden bahsediyorsak zaten çok rahat işimiz çünkü sayıları belli, çok az sayıdalar. Bu ametaller eğer bir molekülün başındaysa, yani eğer tabii ki zaten molekül sadece ametallerden oluşuyor ama eğer örneğin flora bakalım. Flor bir ametallerden meydana gelmiş bir molekülde ilk elementse yazılırken F baştaysa sonra X gibi bir element yazılıyorsa bunu adlandırırken önce burada florun sayısını yazacağım. Sonra flor yerine direkt flor yazacağım. Adını yazacağım yani. Burada bir değişiklik yok. Hocam bunun nesi kural ya diye anlatıyorsan eğer şöyle bir kuralımız var. Eğer flor ikinci elementse molekülde en başta yer almıyorsa o zaman şu sağdaki şekilleriyle adlandırılacaklar. İşte bu yüzden burayı görmen önemli bir şey. Ve burada 7A grubunun yani halojenlerin kolay olduğunu görüyorum. Flor yerine florür yazıyorum. Eğer sağ taraftaysa dikkat et. İyot yerine iyodür. Brom yerine bromür, klor yerine klorür yazacağım. Eğer bu arkadaşlar başta değil de sağdaysa. Eğer baştaysa ne yazacağım? Adlarını, hepsinin kendi adını yazabilirim rahatlıkla eğer baştalarsa. Yani benim ilgileneceğim şey sondaki arkadaşların isimleri olacak. Baştakini yazmak kolay. Önce sayısı sonra adı. Peki burada dikkat etmem gereken şey nedir? Mavilere bir bakalım. Mavilere. Burada baştayken fosfor yazılacak ama eğer P sondaysa yani şöyle XP gibi bir şeyse buradaki adı fosfor olmuyor. Burada fosfür demem gerekiyor. Tıpkı karbon yerine karbür, hidrojen yerine hidrür demem gerektiği gibi. Bakın bu kuralları çalıştırmak ve işletmek çok önemli. Yine geçelim aşağıdaki kırmızı üçlüye. Burada her şey değişiyor. Oksijen yerine oksit, kükürt yerine sülfür, Azot yerine nitrür yazmam gerekiyor. Bakın dikkat edin. Bunu her zaman yapmıyorum. Tekrar söylüyorum. Eğer oksijen baştaysa, örneğin OF2. Oksijen baştaysa burada oksijen şeklinde yazacağım. Ama eğer atıyorum H2O, oksijen sondaysa burada oksit diye yazmam gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Kükürt için de aynı şey geçerli. Kükürt eğer baştaysa buraya kükürt yazacağım. Eğer sondaysa o zaman sülfür diyeceğim adına. İşte bunu adlandırmak, bunu ayrıştırmak için bu kurallardan bu kadar uzun süre bahsettik. Peki kural 1 sayıları bil, kural 2 adı ne ki? Bu kadar basit. Şimdi sayıları da önümüze alalım ve bazı molekülleri adlandırmaya çalışalım bu sayede. Gelsin ilk molekülümüz N2O4 diyor. Önce sayıyı bileceğiz. Kural 1 neydi? Sayıları bil. İlk sayım kim? 2. Peki 2'nin Latince karşılığı neymiş? Di. Yapıştırdım buraya, yazdım di'yi. Di. Peki adı ne ki? Önce onu bileceğiz değil mi? Sayısını bildik. Şimdi sıra adında. Azot bu. N azot değil mi? Zaten en başta olduğu zaman kolay. Adını direkt yazmam gerekiyor. O zaman diazot diye yazdım. Gayet güzel. Geçtim ikinci sıraya. Yine kuralım 1. Önce sayısını bileceğim. Sayısı kaçmış? 4. 4'ün Latincesi ne? Tetra. Tetra'yı yazdım. Sonra adı ne ki? Adını yazacağız. Oksijen mi yazacağım, oksit mi? Eğer oksijen başta yer alsaydı, O2 gibi olsaydı, O2 N4 gibi olsaydı o zaman oksijen yazardım ama burada oksijen ikinci element. O yüzden oksit yazıyorum. Sağdaysa sağdaki isimleri kullanacağım. Tetraoksit yazıyorum. Bu kadar basit. Diazot, tetraoksit. Kural 1 sayısını bil. Kural 2 adı ne ki? Gayet basit. 1, 2, 1, 2. Önce sayısı sonra adı. Önce sayısı sonra adı. Bu sayede hepsini rahatlıkla adlandırabilirim. Geçtim bir başka şeye. Bakalım aynı molekül gibi görünüyor. Sadece bir sayı değişmiş. Yine başı aynı. İlk sayı ne? Di yani 2. Az önce yazdım. İlk elementim ne? Azot. Diazot yazdım. Gayet güzel. Peki buraya ne yazacağım şimdi? 5 gelmiş bak. Önce sayısı. O yüzden penta oksit şeklinde yazmam gerekiyor bunu da. Bakın bir önceki neydi? 4'tü. Diazot tetraoksit. Bir sonraki ne oldu? 5 oldu. Diazot pentaoksit oldu. Gayet basit. Aslında biz 2 tane N, 5 tane O'yu Latince söylüyoruz diyebiliriz burada. Gayet basit bir adlandırma mantığı var. Bu sefer de bakın baştaki element değişti. Baştaki element fosfor oldu. Fosfor baştaysa kendi adıyla yazacağım. Ama önce ne yapmam lazım? Önce sayıyı bileceğim. Kural 1, sayıları bil. Sayısı neymiş? 2'ymiş. O zaman D yazmam gerekiyor. Adı ne? Fosfor. Gayet güzel. Difosfor. Önce sayısı ne? Sayısı 5. 5 ise penta. Öğrendim zaten. Çoraptan aklımda kaldı. Penta oksijen sonda olduğu zaman adı oksit oluyordu. Başa fosfor geldiğinde difosfor pentaoksit oldu. Gayet basit bir mantık. Gördüğünüz gibi metot bana aslında her şeyi anlatıyor. Önce sayısı sonra adı. Önce sayısı sonra adı. Geçelim bir başka moleküle. Oo, bakın burada oksijen başta.
Oksijen baştaysa ne yapacağım? Oksijeni olduğu gibi yazacağım. Şimdi bazılarınız diyordur hocam önce sayısı, önce sayısı. Tabii ki önce sayısı. Yazalım hadi bakalım. Monoyu yazdım buraya. Devam edelim. Önce sayısı 2'yi yazdım. Di. Sonra flor eğer sağ taraftaysa ne yazmam gerekiyor? Florür şeklinde yazmam gerekiyor. Ne yazdım? Monooksijen de florür. Şimdi dikkat edin buraya. Dikkat lütfen. Çok önemli bir kuraldan bahsediyoruz. Eğer ilk elementin sayısı 1 ise, yani sadece bir tane varsa baş tarafa mono yazmıyoruz. Yani herhangi bir molekülü adlandırırken başta mono görme imkanım, ihtimalim yok. Dolayısıyla bu molekülleri nasıl adlandıracağız? Monoyu baştan kaldıracağım. Diyeceğim ki oksijen diflorür. Gayet basit. İlk başta mono olmayacak. Normal sen yine kuralları bildiğin gibi yaz. Başa mono geliyorsa onu at başından ve gayet doğru bir adlandırma yaptığından emin ol. Geç bir başka soruya. Bak yine burada karbon monoksit. Niye karbon dedim? Çünkü eğer bir tane karbon olduğu için başına mono yazarsam kuralı ihlal etmiş olurum. Bize diyor ki Latince monoyu başa yazma arkadaş diyor. Karbon de geç. Oksijenin monosunu yazacak mıyım hocam? Tabii ki yazacağız. Karbon monoksitte oksijenin monosunu yazmam gerekiyor. Sadece başta bu değişiklik, bu kural çalıştırılması gerekiyor. Yine bakın burada dikkat edin. Burada bir sesli düşmesi var. Monooksit diye değil de karbon monoksit şeklinde yazıyoruz buradaki durumu da. Dolayısıyla bu bileşiğin doğru adı karbon monoksit şeklinde adlandırılıyor. Bu kadar basit. Öyleyse bu iki kuralıma bir yan kural daha geldi. Baş tarafa mono yazmıyorum. Gayet güzel. Sonlara doğru da yazıyorum. Yine geldi molekülüm. İki tane azot, bir tane oksijen. Nasıl yazacağız? Önce sayısı. Sayısı D. D'yi yazdım çünkü mono yazamıyorum sadece. D olursa, tri olursa, pent olursa hepsini yazacağım. D'yi yazdım. Arkadaş kim? Azot. Yazalım. Diazot. Gayet güzel. Peki oksijenden kaç tane var? Bir tane var. O zaman ne yazacağız? Monoksit yazacağız. Bu kadar basit hikaye. Metodoloji hep tutuyor. Geçtim bir başkasına. Bakın yine en baştaki arkadaşımız kim? Karbon. Bir tane olduğu için başa mono yazmıyorum. Ama daha sonra devam ediyorum kuralıma ve metoduma. 4 tane klor varmış. Önce 4'ünü yazayım. Tetra. Bakın bu sağ tarafta 4'ü tetraymış. O zaman klor yerine de ne yazacağım? Klorür yazacağım. Klorür niye? Genel kural. Eğer klor sağ taraftaysa bana klorür olarak yaz kardeşim demiş adam. Tamam abi dedik biz de yazalım ya. Bu kadar kolay. Kükürt 3 tane oksijenle birleşmiş. O zaman başa ne yazacağım? Bakın kükürt sol taraftaysa, yani adlandırmanın başındaysa ne yazıyormuşum? Direkt kendi adını yazıyorum. Diğer herkes gibi. Kükürt yazıyorum. Eğer sonda olsaydı sülfür yazacaktım. Lütfen dikkat buralara. Peki oksijenden kaç tane var? 3 tane. Tamam. Trioksit. Gayet kolay. Kükürt trioksit. Bunu da yazdım geçtim. Devam. H2S. Bak iki tane hidrojen bir tane kükürt var.
Hidrojen başta, adını olduğu gibi yazdım. Hop hocam önce sayıyı yaz. Tabii ki teşekkür ediyorum. Önce di'yi yazmam lazım. Dihidrojen. Peki kükürtten kaç tane var? Bir tane. O yüzden biri yazıyorum mono. Bakın biri sadece başa yazmıyorum. Ortada sonda yazılıyor. Mono. Kükürt mü yazacağım peki buraya? Aman diyeyim he. Mono sülfür yazmam gerekiyor buraya. Sülfür. Çünkü kükürt eğer baştaysa kükürt, sondaysa sülfür. Dolayısıyla dihidrojen monosülfür şeklinde adlandırmam gerekiyor. Bu molekülü de hemen geçelim. Kükürt bak başta, bu sefer kükürt yazabilirim. Gayet kolay. Kükürtü yazdım. Başına mono yazmıyorum. Bakın kükürtten bir tane var ama başına mono yazmıyorum. Çünkü alt kuralım bana dedi ki mono yazma ya, başta mono olmasını istemiyorum dedi bana. İkinci arkadaşım kim? Klor. Peki klordan kaç tane var? 6 tane, yani hegzaymış. Kükürt, hegza. Ne yazacağız? Klor yerine klorür yazmam gerekiyor. Çünkü kural bana öyle söyledi. Klor baştaysa adıyla, eğer sondaysa sonuna ür eki getirerek yazılması gereken bir arkadaş. Dolayısıyla bunun adı kükürt hegzaklorür olması lazım. Bunu da geçiyorum. Gayet kolay ve hayatımızda su diye bildiğimiz çok güzel, herkesin bildiği bir molekül su. Peki bunun sistematik adlandırılması nasıl yapılacak? İki tane bakın di yazdık. Hidrojen başta olduğu için hidrojeni olduğu gibi adıyla yazdım. Peki sondaysa oksijen, her ne olursa olsun sayısı yazacağım. Bir tane varmış. Dolayısıyla mono yazacağım. Peki oksijen sondaysa neymiş adı? Oksitmiş. Dolayısıyla dihidrojen monoksit şeklinde adlandırmam gerekiyor bu molekülümü de. Görüyor musun ya? 40 yıllık suyun adı dihidrojen monoksit çıktı. Gayet kolay aslında. Hemen geçelim. Silisyum, aman diyelim. Bakın silisyum burada yazmıyor. Silisyum yok burada. Ametal değil ama başta söylemiştik. Bor ve silisyumu da unutmayalım diye. Ve dedik ki bunlar yarı metal ama kovalent bağlar yaptığı için bu arkadaşlar da molekül sınıfında değerlendiriliyor ve molekül gibi adlandırılıyor. Dolayısıyla bunları gördüğüm zaman da molekül gibi adlandıracağım. Zaten hiç sıkıntıya düşmeyin. Boru da silisyumu da her zaman başta görürsünüz. Yarı metaller her zaman molekülde başta yazılır yanındaki ametale göre. Dolayısıyla bu arkadaşların sadece adıyla yazmamız mümkün. Çünkü hepsinin baştayken hatırlarsınız hepsinin baş tarafta adını yazıyoruz. Dolayısıyla burada silisyum diye yazdım. Peki hocam bunun sayısını yazmayacak mıyız? Tabii ki yazmayacağız. Çünkü kural aynı. Buraya mono yazmayacağım. Çünkü silisyum burada bir tane. Eğer 2 olsaydı di yazardım. 3 olsaydı tri yazardım. Ama mono yazmıyorum. Dolayısıyla silisyum, ama geldim burada sayı yazmam lazım. Tetra, çünkü tetra 4. 4 olduysa tetra'yı yazmam lazım. Flor iyonu var. Dolayısıyla floru gördüğüm zaman florür şeklinde yazmam gerektiğini kuralım bana anlattı. Dolayısıyla silisyum tetraflorür diye bu molekülü de yazacağım. Gayet kolay. Geçtim bora. Boru da unutmayalım. Boru gördüm bir tane olduğu için sadece bor yazıyorum. Monoyu yazmadım. Hidrojenden 3 tane var. Dolayısıyla önce sayısını yazdım. Sayıyı bil.
Kural 1, sayıyı bil. Peki yazdım tri'yi, daha sonra adını yazacağım. Hidrojen diye mi yazacağım? Tabii ki hayır. Bakın dikkat edin buraya. Hidrojen sağ taraftaysa hidrür şeklinde yazmam gerekiyor. Dolayısıyla bor trihidrür diye adlandıracağız bu arkadaşımızı da. Böylece gayet güzel adlandırma örnekleri yapmış oldum. Her türlü istisna durumu filan da göz önüne alarak artık bu işte hatırlamam gereken şeyleri bir baştan alayım. Baştaki elementin sayısı 1 ise monoya gerek yok. Buraya lütfen dikkat edin. Elementlerin isim değişikliklerine de lütfen dikkat edin. Sondaysa eğer fosfür, karbür, hidrür oluyor fosfor, karbon ve hidrojen. Yine baştalarsa adları aynen kalıyor. Oksijen, kükürt ve azot da eğer baş taraftaysa adı aynen kalıyor. Ama eğer sağ tarafa geçtilerse adları oksit, sülfür ve nitrür olarak adlandırılıyor. Lütfen bu kuralları da unutmayalım. Artık fosfor, karbon, hidrojen, oksijen, kükürt, azot elimizden kurtulamaz. Adlandırmaları yaparız. Geçelim artık bu meseleleri pekiştirmeye. 3 tane molekül vermiş, bu moleküllerin adlandırılmasını yapınız diyor. 15 puan da verir. Yani tam spesifik bir yazılı sorusu. Her an karşına gelebilecek bir soru. Hemen yapalım. Gayet kolay ya. Bunları öğrendik. Kural 1, sayıları bil. Kural 2, adı ne ki? Gayet kolay. İlk başa baktım. Bunun sayısı ne? 1. Azottan bir tane var. Bir tane azot varsa başına mono yazacak mıyım? Aman ha, yazmayacağım. Alt kuralım. Dolayısıyla buraya sadece azot yazacağım. Peki 3 tane hidrojen var. 3'ün karşılığı neydi? Tri. Tri'yi yazdım. Hidrojen sağ tarafa yazılırsa adı ne oluyordu? Hidrür oluyordu. Bunlara bakın dikkat etmem gerekiyor. Bu kuralları hep böyle önüme alıp yazmam lazım. Dolayısıyla 40 yıllık amonyağın aslında adı azot trihidrürmüş. Gayet güzel. Geçelim ikinci molekülümüze. Bak 3 tane karbon, 8 tane hidrojen varmış. Hayda, bunu nasıl adlandıracağız? Önce sayısı. Karbondan kaç tane var? 3. 3'ün karşılığı neydi Latince'de? Tri. Tri ile başladım. Öyleyse karbonun adını yazacağım. Trikarbon. Bakın hepsi ilk baştayken kendi adıyla yazılıyor. Öyle karbür marbür başa yazmıyorum. Karbon yazdım olduğu gibi. Daha sonra hidrojene geçtim. Hidrojenden kaç tane var? 8. 8'i neyle yazmıştık? Oktetten hatırla bak. Okta, oktaydı 8. Dolayısıyla oktayı yazdım, 8'i yazdım. Hidrojen yerine de sağ tarafa gelirse hidrür yazmam gerektiğini özellikle söyledim. Dolayısıyla bu gördüğüm arkadaş trikarbon oktahidrürdür. Yaygın adı da propandır aslında. Organikte görecek 12. sınıflar bu arkadaşımızda. Hemen geçelim 3. molekülümüze. Ne diyor bana? Bir tane kükürt var abi diyor bu molekülde. Sonra 4 tane de flor var diyor. Gayet güzel. Kükürt bir tane ise onun adını baş tarafa yazacağım. Başına mono yazmayacağım. Bir tane olursa mono yazmıyordum hatırlarsan. Ama başa kükürt diye olduğu gibi yazıyorum. Aynı şekilde devam ettim. Kurallarım devam ediyor. 4 yerine ne yazmam gerekiyor? Tetra. Flor yerine de ne yazmam? Flor mu yazacağım? Hayır, florür yazmam gerekiyor. Bu kuralı zaten anlatmıştık. Kükürt tetra florür olması gerekiyor. Bu bileşiğin adı da. Gayet kolay. Bakın eğer o listeleri önünüze alır, güzel bir tekrar yapar, böyle bir sürü molekülü Adlandırırsanız kendi kendinize sınavlarda, yazılılarda gayet rahat edebileceğinizi garanti edebilirim. Bir soruda Lewis gösterimi yandaki gibi olan molekülle ilgili olarak bla bla yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuş. Bak gösterim burada sol tarafta. Ben bir önceki videomda bu tip gösterimler olduğu zaman nasıl okuma yapacağımı öğrendim zaten. Ve bana belirli yargılar vermiş. Önce o yargıları okumadan önce bir bakalım moleküle. Molekülde bakın 2 tane azot var. Toplamda 5 tane de oksijen var bu molekülün yapısında. Şimdi gelsin sorsun bakalım. Yapısında 10 tane polar kovalent bağ bulunur diyor. Bakalım 10 tane kovalent bağ bulunur mu? Öncelikle bu arkadaşların kovalent bağ yapabilmesi için ikisinin de ne olması gerekiyor? Ametal olması gerekiyor. Peki bakıyorum azot ametal mi? Evet. Oksijen ametal mi? Evet. Bunları tanıyorum. Azotla oksijen ametalse aralarındaki bağ da kovalent bağ olacak. Peki polar mı apolar mı? İkisi de farklı elektronegatiflik değere sahip olduğu için, ikisi de farklı element olduğu için bu arkadaşların yapacağı bağlar polar olacak. Dolayısıyla burada bakıyorum iki tane polar var. Bakın görüyorsunuz iki tane bağ yapılmış burada. İkisi de polar kovalent bu bağların. Saydım iki polar kovalent var. Aşağıdakiler de öyle. Polar kovalent. Bu da polar kovalent. Hemen ortadakilere bakalım. Yine azotla oksijen arasında kurulmuş. Bu da polar kovalent. Oksijenle azot arasında bu da polar kovalent. Burada da var ikişer tane polar kovalent. Dolayısıyla 4 solda 4 sağda 2 de ortada. Toplamda 10 tane polar kovalent bağ var. Dolayısıyla birinci önerme doğrudur. Ben yanlışı arıyorum soruda, yanlışı. Geçiyorum ikinci önermeye. 10 adet ortaklaşmamış elektron çifti içerir diyor. Ya bu elektron çiftlerini içermesini görebilmem için bunları bir yazmam lazım, görmem lazım. Elektron çifti diyor. Ortaklaşmamış diyor. Kim bunlar? Oksijenlerin etrafında olanlar. Ortaklaşmamış ne demekti? Bağ yapımına katılmayan demekti. Sayıyorum bakalım burada kaç tane elektron çifti var. Bakın elektron var demiyor, çifti var diyor. Çiftleri sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane ortaklaşmamış elektron çifti var. Dolayısıyla 2 de doğru. Aslında sorunun cevabını buldum. Yalnız 3 ama bir bakalım. Diazot tetraoksit olarak adlandırılır diyor. Bu yanlışmış. Yani neden yanlış bir izleyelim bakalım. Burada kaç tane oksijen var? 5 tane oksijen var. Kaç tane azot var? Azottan 2 tane var. Ben bunun adlandırmasını daha önce yaptım zaten. Bu adlandırmada diazot pentaoksit yazmam gerekiyordu. Çünkü 5'in latincesi pentaydı. Pentaoksit yazmam lazım. Buraya bakın tetraoksit yazmış. Dolayısıyla 3. şıkkın yanlış olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Geçeyim bir başka soruya. Moleküllerinde bulunan toplam atom sayılarının büyükten küçüğe sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. 3 tane molekül vermiş bana burada. Haydi o zaman bu moleküllerin kaç tane atom içerdiğini bulabilmem için önce formüllerini yazmam gerekiyor ki oradan hesaplayayım. Aslında bana gayet basit bir soru sormuş. Bu arkadaş dikarbon hegzahidrür diyor. Bak dikarbon ne demek? En başta karbon var demek. Sonra ne demiş? Hidrür. Sonraki de hidrojen demek ki. Hidrojen sağ tarafta. Hidrürden anlıyorum bunu. Hidrojen sağ tarafta. Peki bunlardan kaç tane varmış?
Dikarbon diyor. Yani 2 tane karbon var. Hegzahidrür diyor. Yani 6 tane hidrojen var. Dolayısıyla bu molekülde kaç tane atom var? 2 artı 6'dan toplam 8 atom bulunuyor bu molekülde. Gayet kolay. İkinci şıkka bir bakalım o zaman, ikinci önermeye. Difosfor pentoksit. Bak fosfor var başta, sonra da oksijen var. Kaç tane fosfor var? 2 tane. Penta diyor. Pent hatırlayın, çoraptan aklınıza gelsin. 5'ti. 5 parmaktan geçmezse olmaz çorap. Dolayısıyla P2O5 şeklinde bir formül olması lazım. Kaç tane atom varmış? 2 artı 5'ten bu molekülde 7 atom olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. 2'yi de hesapladım. Gelelim 3'e. Şimdi azot var en başta, triazot diyor. 3 tane azot varmış. Yazalım N3'ü. Heptaoksit diyor bak. Oksijen var gördüm ama bu oksijenden kaç tane varmış? Hepta. Bakın hepta ile hexa'yı hep karıştırırız diyorduk. Hexa kaçtı? X6'ten aklınıza gelsin 6 idi. Hepta da 7 olacak. Dolayısıyla N3O7 olduğuna göre 3 artı 7'den burada da 10 atom vardır diyebilirim. Gayet aslında kolay bir soru evirip çevirmeye çalışmış bizi. Dolayısıyla 3 büyüktür 1, o da büyüktür 2 şeklinde bir cevap olması lazım ki bu da Edirne şıkkında verilmiş. Gayet güzel bir şekilde yaptım. Artık bölüm sonu sorusuna geçmeye hazırım. Molekül verdi bana bir tane. Bu moleküldeki oksijen atomu sayısı hangi sayının kareköküne eşittir diye sordu. Bu sorunun cevabını ve video ile ilgili yorumlarını bekliyoruz yorumlara. Her zaman için fiziksel aktivitene ve kültür sanat faaliyetlerine de vakit ayır. Bu senin için çok ama çok güzel olacaktır. Gelişimine her zaman önem vermeni tavsiye ediyoruz. Derslerle ilgili bir sorun olursa zaten Artınet her zaman yanında. Görüşmek üzere.